Yurtlar Genel Müdürlüğü Futbol Turnuvası Türkiye Finalleri açılış programına hoş geldiniz arz ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Aziz Silah arkadaşlar için bir dakikalık için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı yurtlardaki öğrencilerimizin Türkiye genelinde yapmış oldukları futbol müsabakalarının final müsabakasını Sayın Bakanımız ve Sayın Genel Müdürlüğümüz e, final müsabakası on dokuz Mayıs etkinlikleri münasebetiyle Samsun'da olmasını uygun gördüler. Bizim için de çok güzel oldu. Valimizin himayelerinde e, on dokuz Mayıs'ın ruhuna uygun bir şekilde e, Türkiye finali e, Samsun'umuzda olacak. İnşallah on yedisine de final müsabakasını Sayın Valim şehir stadında yapmış olacağız.
Başkanımızın siz saygıdeğer sporcularımıza, öğrencilerimize selamları ve saygılarını iletiyorum. Samsun'umuz güzeldir, gezilecek yerleri vardır. Hem spor, sporun dışında kalan zaman dilimi içerisinde de Büyükşehir Belediyesi olarak bize müracaat etmeniz halinde sizi Samsun'umuzu gezdirmekten mutlu olacağımızı ifade ediyorum. Geçmişte spor yapmış, futbol oynamış profesyonel bir kardeşiniz, abiniz olarak başarılar diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Futbol müsabakalarının finallerini başlatıyoruz Samsun'umuzda. Hayırlı olsun inşallah hepiniz için, tekrar hoş geldiniz. Spor altyapısını yaklaşık bir hafta boyunca burada olacaksınız. Bunu yakından tanımış olacaksınız. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Ardından Kredi Yurtlar Kurumumuz, gerçekten yurtlarımızı gördünüz. Burada yaşayan arkadaşlarımız da bilirler. Standartlarının ne kadar yüksek olduğunu da görmüş olacaksınız. Tabii burada Kredi Yurtlar Kurumlarımızda bu tesislerimizin tamamında sadece öğrencilerimizin barınması değil, onların en güzel şekilde yeme içmelerinin sağlanması, ısınmalarının sağlanması, internet ortamlarının sağlanması yanında onların hem ruhlarına hem fiziklerine hitap edecek olan kişisel gelişimlerini sağlamalarına yardımcı olacak aktiviteler de düzenlenmekte. Bunların başında spor müsabakaları, sanat, yabancı dil, buna benzer hobi kursları, bunların tamamına sizler zaten vakıfsınız. Çok uzun uzun bahsetmek istemiyorum. Ancak özellikle spor müsabakalarını önemsiyoruz. Sportif faaliyetleri önemsiyoruz. Neden? Bağımlılıkla mücadelede çok önemli bir argüman olduğunu biliyoruz. Bu manada amatör spor kulüplerinin çalışmalarını da önemsiyoruz. Ve inşallah bu bir hafta boyunca bu müsabakaların özveri içerisinde yine centilmenlik içerisinde geçeceğini de zaten biliyoruz. Bu manada tekrar Samsun'umuza hoş geldiniz. Burada Samsun'umuzda herhalde on dördünde bir gezi programımız var. Onun haricinde de yine fırsat bulduğunuz sürece Samsun'umuzu gezin, biraz daha vakıf olun, yakından tanıyın diyorum. Tekrar hoş geldiniz, hayırlı olsun müsabakamız.
Başarılı tüm takımlarımızı kutluyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Başarılar arkadaşlar.